Merhabalar, bugün T yirmi dört İnternet Gazetesi yazarlarından Ankara Üniversitesi öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor Halil Bader Arslan'la birlikteyiz. Kendisiyle son günlerdeki ekonomik gündemi ve aynı zamanda da Avrupa krizindeki son durumu konuşuyor olacağız. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, teşekkürler siz.
Nasılsınız? Çok teşekkürler, bizler de iyiyiz. Yine gündem çok kalabalık bu aralar ama ben öncelikle TUİK verileriyle ilgili konuşalım istiyorum. En son açıklanan işsizlik oranının düştüğüne ilişkin veriler için neler söyleyebilirsiniz?
E, Türkiye'deki işsizlik oranı Avrupa Birliği'nin ortalamasının altında, zaten gazetelerde de bunu haber olarak görüyoruz. E, Amerika Birleşik Devletleri ile aynı düzeyde ama aynı zamanda Avrupa'daki on iki ülkeden daha düşük işsizlik oranı var. E, bu iyi bir şey. Bu açıdan baktığınızda iyi bir şey. Ama karşılaşma yaptığımız Avrupa ülkeleri e, dört beş yıl önce belki karşılaşma yapmak için çok uygun ülkelerdi. Ama bugün e, birçoğu birbirinden beter durumda olan ülkeler olduğu için e, Avrupa, Avrupa Birliği'ndeki on iki ülkeden daha düşük işsizlik oranı var demekle haklı olmakla birlikte aslında bu karşılaşmayı yaptığımız ülkenin işsizlik oranının gerçekten çok yüksek olduğunu da unutmamak gerekiyor. Ama diğer taraftan Türkiye'deki işsizlik oranı e, Avrupa Birliği ülkelerinin e, krizden yeni çık, daha çıkmayı becerememiş, başaramamış Avrupa ülkelerinin altında e, altında olması gerçeğini çok da hafife almamak gerekir. Çünkü e, sonuçta Türkiye son elli yılını Avrupa Birliği'ne üye olma çabasıyla geçirmiş bir ülke. Ve nihayet e, bazı ekonomik göstergelerimiz Avrupa Birliği ülkelerinin daha Avrupa Birliği ülkelerinden daha iyi durumda. Bunlardan birisi işsizlik. Bir diğeri bütçe açığı, e, bir diğeri kamu borçlarının yurt içi hasıla oranı. Bunların hepsinde de biz Avrupa ülkelerinden daha iyi durumdayız. E, işsizlik oranında örneğin on iki Avrupa ülkesinden, Avrupa Birliği ülkesinden daha iyi durumdayız. Bütçe açığı, e, bütçe açığının gayri safi yurt içi hasıla oranında on dokuz tane Avrupa ülkesinden daha iyi durumdayız. Zaten, e, zaten yirmi yedi üye var. Yani sekiz tanesi bizden daha iyi durumda. Biz en iyi dokuzuncu olurduk eğer üyelerden biri olsaydık. E, kamu, e, kamu borçlarının yurt içi hasıla oranında yine aynı şekilde yanlış hatırlamıyorsam on altı ya da on yedi ülkeden daha iyi durumdayız Avrupa Birliği'nde. E, o yüzden şimdi iyi olan şeylerimizi de olduğundan hafif görmemek lazım. Bu demek değil ki işsizliğe geri dönersen bu, bu demek değil ki Türkiye'de işsizlik oranı düşük, çok iyi. Hayır, kimse bunu söyleyemez. Yani bunu söyleyen yalan söyler. E, ama Türkiye'de işsizlik oranı düşüyor. Bu bir gerçek. İkincisi, Türkiye'deki işsizlik oranı bazı ülkelerden daha hızlı düşüyor. Ee, birçok ülkeden daha hızlı düşüyor. Avrupa Birliği ülkelerinin de altında. Ee, bunlar iyi şeyler. Birkaç, bir, birkaç nokta daha var işsizlik konusunda. yirmi dört milyon dokuz yüz elli üç bin son veriye göre Türkiye'de çalışanların sayısı. Ee, Temmuz döneminde yirmi dört milyon dokuz yüz elli üç bin. Bu şimdiye kadar hiçbir zaman görülmemiş bir sayı. En yüksek düzeyinde çalışanların sayısı şimdiye kadar görme-, görmediğimiz kadar yüksek bir düzeye çıktı. Ee, istihdam hacmi arttı, yani onu söylemek istiyorum. Bu da çok güzel bir gelişme.
iki bin sekizin sonunda başlayıp iki bin dokuzun Şubat'ında Mart'ında Türkiye'yi, Türkiye'de dip yapan, yani en kötü dönemini geçirdiğimiz kriz den sonra, yani Mart ayından itibaren, iki bin dokuzun Mart ayından itibaren birçok şey iyileşmeye başladı. Sanayi üretim endeksi, istihdam, dış ticaret verileri, ekonomik performans iyileşmeye, ekonomik aktivite artmaya başladı. Ve bunların sonucunda Türkiye o dönemde, yani iki bin dokuzun Mart ayından bugüne gelene kadar Türkiye e, işsizliğin en hızlı gerilediği ülkelerden birisi. Bir, ikincisi iş gücüne katılma oranının, yani çalışmak isteyen insan sayısının en hızlı arttığı ülke. Çalışmak isteyenler var. Bunların bir kısmı çalışmaya başlıyor, bir kısmı başlayamıyor, işsiz kalıyor. Hepsine birden, yani bu çalışmak iste, çalışmak isteyenin arttığı nüfusa biz iş gücü, arttığı nüfusun toplam çalışabilir nüfus oranı biz iş gücüne katılma oranı diyoruz ve bu Türkiye'de çok hızlı yükseliyor. Şu anda da yüzde elli bir nokta ikiye vardı son veriyle. O da şimdiye kadar hiç görmediğimiz derecede yüksek bir oran. Bundan yaklaşık sekiz dokuz yıl önce iki bin bir krizi zamanında e, iş gücüne katılma oranı yüzde kırk dört buçuk civarındaydı. Dolayısıyla yaklaşık yedi puanlık bir artış var. Bu iş gücüne katılma oranı açısından iyi bir, e, iyi bir yükseliştir, iyi bir artış oranıdır. O yüzden e, bunları olumlu, olumlu algılamak şu anda daha mantıklı bir görünüyor. Ama bir şey daha söyleyeyim bu konuyu bitirmeden önce. Önümüzdeki aylarda muhtemelen iş gücünün, e, işsizlik oranında hafif çaplı artışlar görmeye başlayacağız. Bunun iki nedeni olacak. Birincisi mevsim etkilerinin geriye dönmeye başlaması. Çünkü yaz ayları bittikten sonra tarım, turizm ve inşaat sektörlerinde çalışanlar tekrar e, çalışmamaya başlayacaklar. İşsiz nüfusa katılacaklar bir kısmı. Ama bir de e, Merkez Bankası'nın, e, B D D K'nın e, ekonomik ekonominin büyüme hızını yavaşlatıcı e, yavaşlatma amacıyla aldığı önlemler var ve bu önlemlerin etkisini görmeye başladık biz. E, yaklaşık iki ay oldu görmeye başlayalı. Bunların istihdam e, hacmi üzerindeki etkilerini de muhtemelen bir sonraki aydan itibaren görmeye başlayacağız. E, bu nedenle işsizlikte hafif çaplı artışlar görebiliriz önümüzdeki e, yani yıl sonuna kadar bu böyle devam edecektir muhtemelen. Mart'tan sonra belki tekrar büyük ihtimalle tekrar iyileşme başlayacaktır.
Son dönemin bir diğer gündem konusu da Merkez Bankası'nın faiz indirimi ile ilgili. Bu konudaki yorumlarınız ne yönde?
Para Politikası Kurulu toplantısını dün yaptığı bir açıklaması öğleden sonra geldi ve beklendiği gibi faiz e, faizlerde bir değişiklik yapmadı. Yani politika faizlerinde ne artırım yaptı ne indirim yaptı. Zaten herkes de bunu bekliyordu. Ama Merkez Bankası dünkü hareketiyle e, politika faizini değiştirmemekle birlikte gecelik borçlanma faizlerini yükseltti. Geç likidite penceresindeki borçlanma faizlerini yükseltti. Yani borç verme faizlerini yükseltti. E, ve bundaki amacı e, büyük olasılıkla e, bankalardan ya da Merkez Bankası'ndan T L borçlanıp kısa vadeli gecelik iki gecelik borçlanıp e, onunla döviz alanlar ve döviz fiyat döviz kurlarını yukarı çıkaranlar var. E, bunları engellemek için onların borç onların borçlanma maliyetini yükseltme yolunda, yolunda bir adım attı. E, aslında şöyle bir şey bekliyordu. Borç, borç verme faiz oranları e, sabit tutulup borç, borç, borç alma faiz oranlarının indirmesi. Yani e, kısa vadeli faizlerde faiz koridorunu yükseltmesine yönelik beklentiler daha ağırlıklıydı ama bu yaptığı hareket beklentiler, beklentilerin çok da uzanında beklentilere çok aykırı şeyler değil. Neticede onu, o, o beklentiye sahip olanlar da aynı amaçla bunu yapacağını düşünüyordu.
E, o yüzden muhtemelen, e, muhtemelen değil çok büyük olasılıkla e, döviz kurlarındaki yükselişi engelleyici bir hareket olarak bunu yaptığını görüyoruz. Merkez Bankası e, ilginç, bunu iyi anlamda söylüyorum. Çünkü son üç ayda özellikle e, Ağustos'tan beri e, hiçbir Merkez Bankası'nın yapmadığı, kendisinin de daha önce hiç yapmadığı politikalar uygulamaya başlıyor. Bu politikalar ilk uygulanmaya başladığı zaman birçok kişi tarafından, ekonomi yazarı tarafından büyük eleştiriler gördü. Hala da eleştiri hala da eleştiri yapan e, yazarlar var. Fakat e, bunların sayısı giderek azalıyor ve bankanın yaptığı bu adımlara, bankanın attığı bu adımlara övgü dolu sözler e, sarf etmeye başlıyorlar. E, diğer merkez bankaları da Türkiye Merkez Bankası'na örnek almaya başladı. Bu çok önemli bir gelişme çünkü ne merkez bankaları açıklama yaptığı zaman ya da bir toplantı yaptığı zaman ne gördük şimdiye kadar? Ya faiz oranlarını artırıp azaltıyor, politika faiz oranlarını, ya da karşılık oranlarını artırıp azaltıyor. Bunun dışında bir şey görmezdik şimdiye kadar. Ama şimdi e, hiç kimsenin duymadığı, yani aslında elinde olan ama hiç kimsenin daha önce görmediği, duymadığı araçlarda değişiklik yaparak e, piyasaları yönlendirmeye çalışıyor. Ekonominin e, işte bir taraftan enflasyonu kontrol etmeye çalışırken bir taraftan da finansal istikrarı hedeflemeye başladı. Bu da çok önemli bir şey. Şimdiye kadar bir eksiklikti Türkiye Merkez Bankası için. Sadece fiyat istikrarına dönük bir bankaydı. Ama özellikle yeni başkan zamanında e, Türkiye Merkez Bankası'nın finansal istikrarı da önemsemeye başladığını gördük ve bu Türkiye'nin ihtiyacı olan bir şeydi kesinlikle.
Haziran'da düşmeye başlayan cari açık son üç ayda oldukça geriledi. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Tekrar şeye döneyim ben, iki bin dokuzun Şubat Mart'ına dip noktamıza. O noktada Türkiye'nin ithalatı da dibe vurmuştu. E, ihracatı da ondan bir süre sonra dibe vurdu. Mayıs, Mayıs ayında, iki bin dokuzun Mayıs ayında. Ama önemli olan şey e, cari açık açısından ithalatımız. Fakat o günden itibaren ithalatımız çok hızlı bir yükseliş dönemine girdi. iki bin dokuzu biz yüz kırk milyar dolarlık ithalatla bitirdik. iki bin onu yüz seksen beş milyar dolarlık ithalatla bitirdik. Bu yılda iki yüz kırk milyar doların üzerinde bir ithalatla bitireceğiz iki bin on bir yılında. Dolayısıyla yüz kırktan en az iki yüz kırk, yani en az yüz milyar dolar artacak ithalatımız. Ee, bu da benzer oranda, yani neredeyse birebir e, şeye yansıyor, e, cari açığa yansıyor. Cari açığın birinci nedeni ithalatın çok hızlı artıyor olması. Ama in-, insanlar şunu, e, cari açık var tamam ve büyük sorun diyorlar ama insanlar cari açık neden yükseldi, ithalatın neden arttığını aslında çok da dikkat etmiyorlar. Herkes bir taraf diyor ki mesela döviz kurları e, T L'ye değerliydi. Doğru, bunun etkisi vardı ama tek neden o değildi. Bir taraf diyor ki hayır, T L ile hiçbir ilgisi yok cari açığın. T L'nin değeriyle hiçbir ilgisi yok. Ee, önemli olan Türkiye'deki işte üretim yapısının, e, üretim yapısının değişmesi gerektiği diyor. O da tamamen doğru değil ama yanlış da değil. Türkiye'deki ithalatın yükselmesinin birkaç nedeni var. Bunlardan birisi, en önemlisi değil, yani önem sırasına göre söylemiyorum, ham madde fiyatlarının artıyor olması. Ee, böyle bir kamp da var biliyorsunuz. Türkiye petrol ithal ediyor olmasaydı cari açık vermezdik. Doğru ama bu bir mazeret değil. Ee, Türkiye petrol, ham petrol ithal ediyor, doğalgaz ithal ediyor, bakır, alüminyum, demir, çelik ithal ediyor ve bunlarda gerçekten çok yüklü miktar ödeme yapıyoruz. Geçen yılın ilk sekiz ayında, iki bin onun ilk sekiz ayında sadece ham petrol için söyleyeyim.
Ee, o iki bin onun ilk sekiz ayında yirmi dört milyar dolar ham petrol ithalatı yaptı Türkiye. iki bin on birin ilk sekiz ayında otuz dört milyar dolar yaptı. Sadece ham petrolde sekiz ayda on milyar dolarlık bir artış var. Niye peki bu, böyle bir şey var? Birinci nedeni petrol fiyatlarının artıyor olması. İkinci nedeni de Türkiye'deki petrol tüketiminin artıyor olması. Ama aynı şey doğalgaz için de geçerli, demir, alüminyum ve bakır için de geçerli. Ekonomik faaliyet arttıkça, petrolü bir kenara bırakıyorum, metallerdeki tüketim, yani talep daha artıyor sanayi sektöründe. Bir taraftan da ama petrol tüketimimiz neredeyse hiç azalmıyor. Fiyat artsa da azalsa da esnekliği, fiyat esnekliği düşük olan bir ürün. Ve Türkiye yüklü miktarda bunlardan ithalat yapıyor. Birinci neden o, bunların fiyatının artıyor olması. İkinci neden, Türkiye'de Türkiye ekonomisi çok hızlı büyüme gösterdi kriz sonrasında. Ee, son çeyrek, son e, yarıda, son altı ayda örneğin yüzde on nokta iki büyüdük ve dünyanın en hızlı büyüyen ikinci ülkesi olduk. Şimdi Türkiye'nin çok hızlı büyüyor olması demek, insanların da gelirinin artıyor olması demek. Gelirimiz artınca da daha fazla tüketmeye başlıyoruz. Ve bu tükettiğimiz ürünler, şimdi bir kısmı ithal ürünler. Ee, doğru ya da yanlış bir algı, ona karışmayacağım. Yani ona bir şey demeyeceğim ama bir kısmının yanlış olduğunu e, inanıyorum, görüyorum. İnsanlar ithal malların yerli mallardan daha kaliteli olduğunu düşünüyorlar.